Ya arkadaşlar, ben bu gece pazarına tıkladım da bunda bıçak yok, başka hiçbir şey yok. Sadece 4 tane pembe mor karışımı bir renk var. Ah, önce kötüleri açıyorum. Harbi kötü. Harbi. Sermet Spectre ilk defa duydum. Allah'ın hakkı 3'tür. Bu ne? Karikatürize Ares. Of. Of. Bu ne oğlum, şaka mısınız lan? Ya ooo. Bak bu iyi. Bak bu iyi. Asil Vandal sardı. Yani benim çok Vandal'ım olduğu için kararımı değiştirdim VP yükleyip. Ben şimdi bu Phantom'ı almak istiyorum. 10 numarada Phantom. Vurdukça falan rengi değişiyor. Gayet iyi. Bakayım bu ne? Bu hangi çizgi filmden? Bunu bilmiyorum. LoL karakterlisi de var. Teemo'su, en iyisi, efendime söyleyeyim bir sürü bir şeysi, Jinx'i, Poro'su bile var. O yüzden ben bunu almaya karar verdim. Oyunda görüşürüz. Şunu alayım. Hop kaç. Let's go. Hadi videoya geçelim. Bunu tam gazda oynayacağım çünkü neden olmasın. Daha zevkli bence, hemen kısa sürüyor, mis gibi. Oo, Phantom'umu çekiyorum. Üf. Şunun tipe bak. Üf. Ama ses aynı ya. Ama renkleri güzel, ben beğendim. Bir adam öldürürsek tabii, kolumuz tutarsa daha iyi olacak. Scope'u da bir garip. Ne bakıyorsun lan? Hayırdır? Hayır, Spectre'yle beni kandıramazsın. Of, yat oğlum aşağı. Durun durun. Nice. Oo, renkleri değişiyor harbiden. Adam yukarıdaymış ya. Her round yenileniyor ama bunun şey değil mi? Evet. Aha, benim Phantom'ımı almış. Phantom kardeşiz artık. Bir tane daha. Oy.
Spike B'de düştü.
Kamil ya. Hadi gel. Herkes.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa! Operatöre karşı savaşamadım. Ben beğendim bu Phantom ama. Güzel. Şerif'i de alırım, hiç acımam. Onu ne avradın, o ne ya? Ah! Aa, ölüyorum.
Ne görecekler?
Aa, artık harbi çok kolay kırılıyor bu. Hayır. Oha, ne yapıyorsun lan?
Hadi bakalım.
Eyvah, aldım lan bu roundu. Aynen Bremen, aynen. Aynen. Duydun onu, duydun onu. Oğlum ne yapıyorsun lan? Adam harbi çok iyi oynadı orayı. Bağladı, bağladı. Ettim agalar. Lan oğlum. Gel bakalım buraya.
Nah, yat böyle aşağı. Yat yat. Öyle kafanı gösterip durma, canımı sıkma benim. Bu ne Artisan Ghost. Phantom'ımızı çektik. Phantom'u beğendim ben ya. Sizce nasıl arkadaşlar? Bence güzel. Yani alınır. Keşke daha güzel bir şey gelseydi ama bu da dünyanın en iyisi bence. Lan oğlum bloklamayın beni. Allah rızası için. Öldüm be. Eyvah, çok kötü sıkıştık ya.
Dur! Hayırdır hemşerim?
Nasıl vuramadı lan o lavuk bizi?
Bir düşman
Of of, çok iyi çok iyi çok iyi. O Kamil de burada. Aa, renklere bak. Renkleri çok güzel.
Spike yerleştirildi.
Ya manyak herif ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yat lan yat. Hayırdır lan. Bu Phantom'a karşı nasıl çıkacaksın? Bakayım şöyle. Herkes şunun bir tadına baksın. Oh. Bir tek kim? Astra yanmıyor herhalde. İyi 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 iyi. Hadi bir dahakine. Bu sefer map'imiz Icebox. Lan! Oha, adam ikimize kafa attı. Bakalım bu round bunların renklerini geri getirebilecek miyiz? Hiç sanmıyorum. Kalkanım yok ama bir midde fight arayacağım ya. Kitchen'a sızarım ki. Ha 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 ha, gel buraya gel buraya. Kaçamaz. Aha, ikisi de orada. Lan! Oh oh oh. Bak renklerini getirdik valla. Bakayım. Üf, şuna bir bak, şuna bir bak, şuna bir bak. Jet ölecek abisi. Lan ya, yukarıdaymış adam.
Ama.
Haha, kafasına bir tane yedi. Ha, nereye kaçıyorsun lan? Bir pik, bir pik.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, kafaya yedi bir de buradan. Bak kanka, kötü diyorsun da 10 numara skin işte. Şuna bak.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oy, yat bakayım aşağı oğlum. Bu Phantom. Bence çok güzel. Haters gonna hate. Neon goş. Aa, Spike burada, yattık buraya, gel gel. Neon midi vurursa her şey daha güzel olacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neon.
Delirttin lan beni.
Ya 124 ne ya? Phantom harbiden pişmanlık ya. Mala bak. Helal lan reis, kafasına komando gibi atladı. O da bende. Ah, burada. Helal lan, eline sağlık. Oy.
Açamadım be. Şu şeyleri biraz prizmaya benziyor. Şuradaki kırmızılık, morluk, neyse artık pembelik. Jet bir daha kafasına yiyecek mi acaba? Aa, yiyordu. Oo.
Spike ortada düştü.
Oo, bura 2 ama Spike da burada.
Yardım.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Bızdık bizi bızdık yaptı. Hadi oğlum karikatürize Phantom, bana gücünü göster. Hop bum. Ha, gel lan buraya. Gel lan buraya Reis. Oğlum Reis'i öldürmüşler ki.
Bir düşman kaldı.
Ya bu ne oğlum, adam göremedim. Lan. Phantom'ın da bu yanını sevmiyorum. Neyse dur, Omen'u yaktık. Chamber, Phoenix hepsini yaktık. Phoenix alev almış hatta. Önümdeler, önümdeler.
Bir düşman.
Ah be. Ey çekebilsem ondan da kaçardım ama. Oo, hepsi be, hepsi be. Kaç. Ya Allah. Spectrum Klasik göster gücünü.
Spike yerleştirildi.
Aha birini yedim. Lan bu ne? Adam midden gelmiş. Arkanız var. Mid var, mid var, mid var.
Bir düşman kaldı.
O da mid. O last mid, last mid. Gel lan buraya. A'ya giriyorlar ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gelmiş adam arkamdan. Ne güzel ayıktı lan adam 1-1. Karikatürde sana bak, dünyanın en iyi skin dedim, her şeyi dedim. Beni yarı yolda bırakma ya. 2-3 adam vuralım.
Kalmadı. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Aa burada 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 yukarıda. Nereden geldiğini anlamadım adam. Ya benim bu Phantom'dakiler yanıyor da hemen sönüyor ya.
Bilek.
Baba ya, ama arkandakini de yani duyuverir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan! <laughs> Ya! Of! Kazanan alırsa benim karikatürize Phantom devreye girer. Bakayım. Vallahi girer. Hadi yoru. Bağladık oğlum burayı seninle biz. Oo, ora bayağı kalabalık. Oha, direkt kafama yiyorum ya. <laughs> Ne ona bak, hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi devam ediyor. Oo. NT be babacım.